Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda uygun fiyatlı olmasına rağmen açık alanda 400 metreye kadar çekim mesafesi sunan, hatta kapalı alanda da çok iyi sonuçlar elde edebileceğiniz, bunun sebebi ise 5 GHz bandı kullanan bir anten yapısına sahip olması. Nefesim bitti. Bu güzeller güzeli görüntü aktarıcı, yani Desview Thunderbolt görüntü aktarıcı tüm detaylarıyla birlikte inceliyor olacağız. Bu arada beni desteklemek için kanala abone olmayı, Thunderbolt ile ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Desview eskiden sadece monitör üreten bir marka iken 2025 yılı içerisinde kablosuz görüntü aktarıcılardan prompterlara kadar ürün gamını oldukça genişletti. İnceleyeceğimiz Thunderbolt markanın Full HD görüntü aktarıcısı olarak öne çıkıyor. Paket içerisinde 4 tane anten, standart bir kol ile alıcı vericiyi görebiliyorsunuz. Gövde metalmiş gibi görünüyor ama tamamı plastik. Ölçüleri 104 70 16 mm şeklinde, alıcı gövdesi 174, antenlerle birlikte 195, verici gövdesi 172, antenlerle birlikte 193 gram. Gövde üst kısımda anten girişleri ve durum ledleri, alt kısımda ise 1/4 inçlik video yuvası yer alıyor. Sol kısımda açma kapama, eşleşme tuşu ve pil seviye göstergesi mevcut. Diğer yanda HDMI 1.3 destekli HDMI giriş çıkış portları ile tip C portunu görebilirsiniz. Verici üzerinde hem giriş hem de loop için çıkış, alıcı üzerinde ise iki tane çıkış yer alıyor. Böylece görüntüyü hem kaynağında görebiliyor hem de aktarabiliyor hem de iki yerde birden gösterebiliyorsunuz. Bu arada sadece 1080p değil, i olarak da sinyal desteği mevcut. Ayrıca HDCP 1.3 protokolü desteği de var. Sevdiğim şeylerden biri anten giriş kısımlarının gövde içine doğru olup dışarıya çıkıntı yapmaması. Antenlere bu kısmı rahatça vidalayabiliyorsunuz ve güvenli oluyor. Antenler dönmüyor ama esnek yapıda. Bu 3 dBi'lik antenler size açık ve engelsiz alanda 400 metreye kadar görüntü aktarımı sağlıyor. Bu kadar iyi bir sinyal gücünün olmasının en büyük sebebi ise 5 GHz bandını kullanıyor olması. Ayrıca otomatik kanal geçiş desteği de mevcut. Alıcı da verici de son derece hafif ama pil takarak bu ağırlığı haliyle bayağı bir arttırmış oluyorsunuz. Bunun yerine bir powerbank kullanabilir veya kameranıza takılı olan bir pilden tip C kablo ile direkt olarak güç alabilirsiniz. Veya sabit bir yerde kullanacaksanız bir soketle direkt olarak şehir şebekesine de bağlayabilirsiniz. Yok ben pilli çalıştıracağım diyenler için de arka kısımda F970 benzeri batarya takabileceğiniz bir alan mevcut. Standart bir F970 pille 6 saate yakın çalıştığında söyleyebiliriz. Yanda alt kısımda yer alan pil tuşuna basılı tuttuğunuzda mevcuttaki pilin durumunu üst kısımdaki göstergeden de görebiliyorsunuz. Alıcı veya verici kapalıyken kırmızı ışıkla sizi uyarıyor. Alıcıyı açtığınızda alıcı verici arasında henüz bağlantı kurulmamışsa ekranda bu şekilde bir görsel sizi karşılıyor.
Bağlantı sonrası ışıkların hepsi yeşil oluyor. Sinyali de gönderdiğinizde artık her şey hazır. Ola ki eşleşme bozuldu ve yeniden kurmanız gerekiyor. Alıcı üzerindeki eşleşme tuşuna basılı tuttuğunuzda cihazı aramaya başlıyor ve ekranda da bu ibareyi görebiliyorsunuz. Vericide de eşleşme tuşuna basılı tuttuğunuzda önce kırmızı ışık yanıyor, sonrasında ekranda bağlanıyor ibaresi çıkmaya başlıyor ve artık eşleşme kuruluyor. Alıcı verici arasında elbette bir gecikme var. Kağıt üzerinde 60 milisaniye olarak lanse edilmiş. Bakalım realde durum nasıl? Öncelikle bir HDMI kablo ile monitöre bağlantı yapalım ve arasındaki gecikmeyi ölçelim. Ara ara görüntüyü durdurup ne kadar olduğuna baktığımda bu sürenin 43 milisaniye olduğunu gördüm. Bu gecikme bilgisayarın HDMI çıkışından, kablolardan veya monitörün HDMI girişinden kaynaklanıyor olabilir. Şimdi sistem içerisine Thunderbolt'u dahil edelim ve yine ara ara durdurarak gecikmeyi ölçelim. Ortalama olarak 87 milisaniye gibi bir değer karşımıza çıktı. 87 eksi 43 eşittir 44 milisaniye. Yani vaat edilen 60 milisaniyenin de altında bir değerle bu aktarımı gerçekleştirmiş oluyor. Bir de mesafe testi yapalım. Önce kapalı alanla başlayalım. Evim 3+1 115 metrekare. Sağ alt tarafta stüdyomu görebilirsiniz. Krokideki kırmızı noktayı takip ederek evin neresinde olduğumu, çekip çekmediğini birlikte göreceğiz. Hemen şöyle başlayalım. Sağa döndüm, sağa döndüm. Önümde şu anda sadece bir tane duvar var. Herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden buradan hızlıca çıkıyorum. Koridor boyunca ilerliyoruz. Koridorumuz biraz uzun. Şimdi şöyle salonun girişine geldik. Sol tarafta 2.4 ve 5 GHz bantlar aktif olarak çalışan Decoy modem aygıtı var. Artık ezberlemişim <laughs> aynı şeyleri söylemekten. Bir ihtimal belki burada sıkıntı yaşayabiliriz ama sanmıyorum. Salonun ortasındayım. Salonun dip köşesine geldim şu an. Önümü döneyim. Şöyle gidebildiğim kadar da geri gideyim. Şu anda iki tane duvar, bir tane merdiven, bir de asansör var. Bir ihtimal burada çekmiyor olabilir ama sanmıyorum çekiyordur diye düşünüyorum. Buradan da hızlıca çıkalım. Salonun ortasına geldim. Salonun girişindeyim. Sola döndüm, sola döndüm. Şimdi şöyle tekrar sağa dönerek burada bir bekleyeyim. Meloşumuzun su kabı da burada. Şu an arada 5 tane duvar var. Muhtemelen buradan sonra çekmeyecektir. Çünkü 6 tane duvar olacak ve balkona çıkınca 7 olacak. Geri geri yürüyeceğim. Bir de gövdem engel olmasını istemiyorum. Şöyle yavaştan düşmeden şaşmadan geri geri gidelim. Mutfağın ortasındayım. Mutfağın balkonuna geldim. Balkonumuzu açalım. Geri geri gelelim. Şöyle aslında şu anda Gece vakti efendim çekim yapıyorum. Yerleri gökleri gösterdik. Şu anda 7 tane duvar var. Muhtemelen burada çekmiyor. O yüzden şöyle içeriye doğru girelim. Çekiyorsa da diyecek bir lafım yok gerçekten. Bayağı soğuk. Şu anda -4 derece civarında. Mutfağın ortasındayım. Mutfağın girişine geldim. Sağa döndüm, sola döndüm. Hızlı adımlarla koridor boyunca ilerliyorum. Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum ve şu anda alıcının yanına gelmiş bulunuyorum. Tahminim çok daha ötesinde bir performans gösterdi. Normalde mutfağa girdiğim an kesilecek diye bekledim ama neredeyse sıfır sorunla bu aktarımı gerçekleştirdi. Açık alan mesafe testi yapalım. Şu an alıcı elimde, verici yukarıda bıraktım. Karşıdaki parkın uzunluğu yaklaşık olarak 303 metre. Evimin bulunduğu alandan buraya kadar. Şöyle bir yandan yürüyeyim, bir yandan da ne olup ne bittiğini anlatayım size. Harici kayıtçı üzerine kayıt alıyorum. Dediğim gibi monitör yani alıcı elimde. Sol tarafta da haritada yaklaşık olarak nerede olduğumu ve mesafeyi de görebilirsiniz. Şöyle hafif solumda tutuyorum ki gövdem mümkün olduğunca engel olmasın. Şu trafikten kurtulunca daha rahat bir şekilde sesimi duyabileceksiniz. Şöyle devam edelim. Şu anda 40 metre civarındayım ve parkın içine girmek üzereyim. 50 metrede parka giriş yapmış oldum. Şu anda ekranda yokum. Bakıyorum herhangi bir sıkıntı yok zaten. Trafik akıyor, insanlar yürüyor vesaire. Şöyle gelelim. Parkın içerisindeyim. Görüntüde çıktım mı? Henüz çıkmamışım. Devam edelim. Şöyle bakalım. 40 metre civarında şu an yürümeye devam ediyorum. Az sonra kadraja gireceğim ve kadrajdayım şu anda. Biraz görüntü takıla takıla geliyor ve şu an bir kesinti yaşadı. Araya giren muhtemelen ağaçlardan kaynaklı. Şimdi şöyle köşeye bir döneyim. Ufak bir duraksama yaptım. Şimdi devam ediyorum tekrar çekime. 50 metredeyim. Yaklaşık olarak bir engel yokmuş gibi gözüküyor ama tabii ki bir trafo var, bir elektrik direği var, işte ağaçlar var vesaire. Onlar biraz etkileyebilir. O yüzden biraz takılmalı olarak geliyor ama yine de görüntü akıcı geliyor da diyebiliriz. Şu anda 70 metre mesafedeyim. Burada bir soluklanacağım. Tam yanımda biri vardı, o yüzden bir durayım dedim. Tekrar devam edelim. Hava bu arada 3 derece. İki elimde maalesef cihazları tutmak açısından, rahat tutmak açısından çıplak. Bu yüzden ellerimde, yüzüm, gözümde donmuş durumda. Devam edelim. Şu an 90 metredeyiz. Herhangi bir sıkıntı yok. Akış devam ediyor. Bakıyorum. Evet, birileri yürüyor alt tarafta. Süper. Bir sıkıntımız yok. 100 metreye geçtik. Devam edelim. Amanın buraları kayıyormuş.
Belki beni de kadrajda görüyor olabilirsiniz. 110 metre, 120 metreye gelmişim. Şuradan sola döneyim de kaymayan yerden devam edelim. 120 metre, 130 metre olduk. Düşmeden, şaşmadan, <laughs> kaymadan devam edersek testi de bu şekilde devam ettirmek isteriz efendim. Şimdi bakalım, herhangi bir sinyalde sıkıntı yok. Yaklaşık olarak 140 metreye gelmiş durumdayım. Trafik akıyor. Herhangi bir sorun yok. Aşağıda arabalar geçiyor. Bisikletler var. 150 metreye geldik. Biraz daha hızlı yürüyeyim çünkü gerçekten çok üşüdüm. Havanın ısınmasını beklemektense bir an önce çekimleri yapayım dedim. 160 metredeyim şu an. Yine herhangi bir sıkıntımız yok. Görüntü geliyor. Belki ufak takılmalar olabilir ama onun dışında bir sorun yok. 170 metredeyim şu anda. Ve herhalde parkın sonuna vardığımda da donmuş olacağım. 190 metredeyiz. Herhangi bir sıkıntı yok. Trafik akıyor. Çok ufak takılmalar görüyorum. Başka bir sıkıntı yok. Düz yola çıktık buradaki 200 metreyi de geçtik ayrıca. Bu arada tabii yani kim 200 metre için hani giriş seviyesi de denmez aslında ama orta seviye bir görüntü aktarıcı kullanıp bilmiyorum ama 210 metrede de bu görüntüyü almış olduk. Şöyle ki tabii ki mesela üst modeli var. Yanlış hatırlamıyorsam 4 kilometre kadar bir çekim mesafesi vardı. Tabii onlar daha profesyonel işler için, atıyorum uçaktan çekim yapıyorsunuz. Yanı başında duracak haliniz yok. Haliyle görüntüyü bu şekilde aktarabilirsiniz. Bu cihazda da 240 metre, 250 metre görüntü güzel güzel geliyor ki araya aslında kafe, çardak vesaire bir sürü şey girdi. Ona rağmen görüntü sorunsuz gelmeye devam ediyor. Köşeye gelene kadar devam edeceğim. 260'ı gördük, 270'i gördük. Köşeden sonra kesilecek çünkü artık şey kalmıyor arada. Düz bir mesafe kalmıyor. O yüzden köşeye kadar gidip orada sonlandıracağım. Bir sıkıntımız var mı? Yok. Hala görüntü akışı devam ediyor. 290 metredeyiz. Ve 300 metre, şu anda 300 metre olduk. Hatta şöyle köşeye kadar gideyim, belki 310 olur. Bakıyorum, yok 310 olmuyormuş. 305 civarında kaldık. Şu anda 4 yol ağzındayım, o yüzden çok gürültü var. Genel itibariyle ta şu arkadaki turunculu binanın oraya kadar gelmiş oldum.
Zaten burada da ufak ufak sinyal performansı bozulmaya başlıyor diye beni uyardı. Birkaç adım daha attığımda da düzeldi. Açık alan performansını sevdim. Tabii ki bu testte etraftaki kişilerin telefonları, kafelerin Wi-Fi'ları, elektrik direkleri, ağaçlar vesaire durumu oldukça etkiliyor. Ama buna rağmen iyi bir performans çıkardı. Desview Thunderbolt görüntü aktarıcı giriş seviyesi fiyatı olmasına rağmen üst düzey özellikleriyle Full HD görüntü aktarıcı arayanlar için oldukça iyi bir tercih olduğunu göstermiş oldu. Bu arada ürünü fiyat bilgisine açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Desview Thunderbolt görüntü aktarıcı inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.